Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi iki Şubat ayına ait Farmasi Narset kutu açılımı yapacağız. Narset nasıl alınır? Öncelikle sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Farmasi'nin ürünlerinden iki yüz T L puan alışveriş yaptığınızda bu narset size kırk T L'ye geliyor. Gerçekten hesaplı bir set arkadaşlar. İçeriğinde sekiz adet ürün var. Bu ürünler stokların durumuna göre değişkenlik gösteriyor. Rastgele ürünler arkadaşlar, stoklara göre sizlere geliyor. İçeriğindeki ürünleri siz seçmiyorsunuz. Fabrika tarafından, şirket tarafından gönderiliyor. İçerisine sürpriz olarak konuluyor ve size geldiğinde sürpriz şekilde siz ürünlere sahip oluyorsunuz. Fakat her ne olursa olsun her koşulda fazlasıyla hesaplı olan bir set arkadaşlar. Hiç beklemeden hemen kutuyu açacağım. Ve şöyle sizlere içerisinde gösterip tek tek ürünleri incelemeye başlayacağım arkadaşlar. İlk ürünümüz sizlere daha önceden ne işe yaradığından bahsettiğim, daha önceden paylaşmış olduğum bir setin ürünü arkadaşlar. White Correct serisinin aydınlatıcı sabunu, yüz gramlık bir sabun arkadaşlar. Bu sabun ne işe yarar? Hatta White Correct serisi ne işe yarar, nasıl kullanılır merak ediyorsanız açıklamalar bölümünden o videoya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten günlük hayatta kullandığım bir üründü ve bu ürünün çıkmasına daha ilk üründen sevindim diyebilirim. Bir sonraki ürünle devam edeceğim. Bir sonraki ürün Farmasi All Skin Tight Sensi Wipes ıslak mendili arkadaşlar. Makyaj temizleme mendili. P H derecesi altı nokta sıfır, dermatolojik olarak test edilmiş bir makyaj temizleme mendili arkadaşlar. İçinde yirmi adet makyaj temizleme mendili var. Kokusu da gerçekten çok güzel ve kullanımı da gerçekten güzel. Makyajı çok iyi temizlediğini söyleyebilirim sizlere. Zaten ben de bunu kullanıyorum ve yine kullanmış olduğum ürünlerden bir tanesi çıktı. Gelelim bir sonraki ürüne. Bir sonraki ürün Farmasi Bifit Lip and Cheek Tint. Hem dudaklarınızda hem de yanaklarınızda kullanabileceğiniz bir ürün. Şöyle sizlere açıp hemen rengini de göstermek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle hoş bir rengi var. Hatta kapağını açıp şöyle de gösterebilirim. Günlük olarak da kullanabilecek bir renk. Hem yanaklarınızda allık gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem de dudaklarınızda gerçekten çok kullanışlı bir ürün.
Üçüncü ürünümüz de buydu. Gelelim dördüncü ürüne. Dördüncü ürün Doktor Cevdet Tuna Green Vegan Maskara, on iki mililitrelik bir maskara. Arkadaşlar ben şu anda bu maskarayı kullanıyorum. Bir önceki Narset'imde de çıkmıştı bu maskaradan. Gerçekten bu maskaradan çok memnun kaldım. Dolgunlaştırıcı etkisi çok güzel. Kalıcılığı da güzel. Akma bulaşma yapmıyor. Sizlere tavsiye edebilirim. Tek olarak da satılıyor. Fakat bu şekilde Narset'in de çıkıp gelmesi fazlasıyla benim açımdan hesaplı oldu diyebilirim. Bir sonraki ürünle devam edeceğim. Bir sonraki ürün arkadaşlar Doktor Cevdet Tuna White Correct serisinin Brightening Tonic aydınlatıcı toniği iki yüz yirmi beş mililitrelik bir tonik. Arkadaşlar az önce sabununu anlatırken bahsetmiş olduğum gibi White Correct serisini anlatmış olduğum, nasıl kullanılması gerektiğinden bahsetmiş olduğum bir videom var. Bu toniğin ve sabunun nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını merak ediyorsanız açıklamalar bölümünden o videoya ulaşabilirsiniz. Yine kullanmış olduğum bir ürün geldi. Ben Farmasi'nin çay ağacı serisini ve de White Correct serisini kullanıyorum arkadaşlar. Bu ürünün çıkmasını da ayrıca sevindim. Şu an yedeklerim gelmiş oldu arkadaşlar. Bir sonraki ürünle devam edeceğim. Bir sonraki ürün Doktor Cevdet Tuna At Kestanesi Balsamı. yüz yirmi beş mililitrelik bir balsam. At kestanesi balsamı nedir? Faydaları nelerdir? Nasıl kullanılır merak ediyorsanız daha önceden çekmiş olduğum bir video var. Açıklamalar bölümünden o videodan bakabilirsiniz. Her evde bulunması gereken bir balsam olduğunu söylemeden geçmek istemiyorum. Ağrılarda, sızılarda fazlasıyla etkili. Ayrıca daha değişik faydaları da var. Farklı yönlerde etkileri de var. O videodan gidip ayrıntılı olarak bakabilirsiniz. Yine evimde kullanmış olduğum bir ürün çıktı arkadaşlar. Ve gelelim bir sonraki ürüne. Bir sonraki ürün Farmasi Sage saç maskesi. Zayıf ve ince telli saçlar için olan bir saç maskesi. Bu saç maskeleri tek kullanımlık maske ama siz dilerseniz bunu ikiye, üçe, dörde bölerek saçınızın dolgunluğuna göre bölerek kullanabilirsiniz. Gerçekten etkili bir saç maskesi arkadaşlar. Ben bu saç maskelerini kullanıyorum ve çok memnun kaldım. Sizlere de tavsiye edebilirim. Ve arkadaşlar son ürüne geliyoruz. sekizinci ürüne geliyoruz. sekizinci ürünümüz Farmasi Nail Color Glossy on bir mililitrelik Black Art renginde.
Oje arkadaşlar, siyah oje. Farmasinin ojelerini çok seviyorum. Çok fazla da kullanıyorum. Günlük hayatta sürekli kullanıyorum arkadaşlar. En güzel yanı gerçekten kalıcı ojeler ve bir diğer güzel yanı ise arkadaşlar fırçası kalın. Sürerken sizi asla uğraştırmıyor. Çok kolay şekilde sürebiliyorsunuz. Kalıcılığı ve fırçası beni cezbediyor. Bu sebeple de her rengini alıyorum. Her rengini kullanıyorum. Bu defa elimde olmayan bir rengi geldi. Siyah rengi. Buna da çok sevindim arkadaşlar. Yine kullanmış olduğum bir ürün. Şöyle bir baktığımızda bu sekiz ürünü de kullanıyorum diyebilirim. Ve arkadaşlar Farmasi Narset kutu açılımının sonuna geldik. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte iki bin yirmi iki Şubat ayına ait Farmasi Narset kutu açılımı yaptık. Şu görmüş olduğunuz sekiz adet ürün çıktı arkadaşlar. Her zaman kullanmış olduğum ürünler, bu görmüş olduğunuz ürünlerin hepsini ayrı ayrı sizlere tavsiye edebilirim. Tek tek de satın alabilirsiniz. Fakat bu şekilde bir arada çıkması benim açımdan gerçekten hesaplı oldu. Sizlere de aynı paket çıkabilir veya bazı ürünler değişebilir, birkaç ürün değişebilir ya da tamamen hepsi farklı olabilir. Daha önce söylemiş olduğum gibi Narset stokların durumuna göre sekiz adet sürpriz ürün içeriyor. Sorularınız varsa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.